İspanya taraflarından, ataları İspanya'dan gelen e, Yahudiler var. Biliyorsunuz Türkiye'de özellikle mimarlık ya da iş e, kollarında iş insanı. Onlardan biri de e, o kökenden gelen e, Lamanten e, kökenli deniyor, deniyor onlara. Onlardan biri olan Giulio Mongeri diye bir mimar var. Onun yapmış olduğu yapıdır bu gördüğünüz yapı. Mimarın ismi Jul, e, Mongeri'nin yapısı. Yıkılma kararı alınmıştı. Güçlendirilerek tekrar e, bu bina bize kültürel miras olarak kaldı.
Süper.
Merkez Ziraat Bankası. Devam edelim mi?
Devam edelim.
Şimdi hamam yolunun tam ortasından çıkıp e, Odunpazarı'na doğru gideceğiz. Umarım sizi sıkmıyorumdur anlatımlarla. Gayet güzel gidiyor. Devam edin. Usanmayıp bırakmadığınız için de ayrıyeten teşekkür ederim. Sağ olun.
Emekli olacaklar. Gezeceğiz. Hayır, Kent Park değil. Sazova'da. Ha, Sazova'ya da.
Benim dönmem lazım. Mikrofonum yok. Sesim var. <laughs> Öyle de şey gibi oluyor böyle, hani patates falan gibi oluyor. Şimdi solda hatırlar mısınız, sol taraftaki alanın üstü kapalı, altından suyun aktığını biliyorsunuz. Evet. Ee, Porsuk Çayı'nın en uzun kolu kollarından bir tanesi Sarısu'nun e, Akarderesi'nin bağlanıp buradan Porsuk'a, e, Çakır Un Fabrikası'nın oradan Porsuk'a bağlandığını biliyoruz. Kemal Çakır yok. Yasin Çakır. Evet. Burası sonrasında kapatıldı üstü ve Odunpazarı Belediyesi'nin Urban Dog projesiyle yeniden tekrar e, gündeme geldi. Ve buradaki ağaçların hepsi tescilli ağaçlar. E, kültürel mirasımız. Yani uzun yıllardır e, bu bölgede olduğunu biliyoruz. Şimdi Yediler Parkı'na doğru gidiyoruz. Pazar kurulu. Şimdi size bir şey paylaşabilirim. Gereksiz bir bilgi olabilir. Şimdi işaret dilinde, yani işitme engellilerin dilinde Eskişehir ilini şöyle ifade ediyor. Mesela Trabzon bu. Mesela Adana bu. Pamuk toplamak anlamına geliyor. Trabzon'da orada işte e, yeşille ilgili bir şeyler var herhalde. Ve Eskişehir böyle. Bunun nedeni neymiş biliyor musunuz? Hayır hayır. Burada sizin dediğiniz pazarlar kurulup lambaları sallanırmış eskiden.
İşaret diliyle bu anlama geliyor. Eskiden lambalar sallandı. Çünkü pazar kurulmuştu biliyorsunuz burada. Lambalar sallandığı için Eskişehir işaret dili bu. Buyurunuz. Buradaki ağaçlarımızın hepsi tescilli. Ee, hani ne derler? O olan ağaçlar.
Çınarlar var.
Evet. Nerede? Şurada sol tarafta değil mi? Evet. Kaç yaşında? yüz iki yaşında bir çınarımız var. Birazdan yanından geçeceğiz. Arkadaşım destek verdi. Teşekkür ederim. Köprüyle geçelim mi? Evet.
Köprüye köprü bir okuyalım.
Evet, bu gördüğünüz yerden ağaçların dallarına giden payandalar, uçan payandalarla e, ağacın dalları alttan destekleniyor. E, yıkılmasın diye. E, arkadaşım, küçük arkadaşımın, genç arkadaşımın desteğiyle yüz iki yaşındaki çınar değil mi? Teşekkür ederiz efendim. Şimdi yine köprüyü geçene kadar bana e, dayı diyebilirsiniz. Her şeye açığım.
Sonra <laughs> bizim şeylerimiz,
Evet, yolumuzda da böyle camlar var görüyorsunuz.
atasözlerimiz, deyimlerimiz meşhurdur.
Evet, neden camlar var hemen anlatayım. Sesim geliyor değil mi arka tarafa? Geliyor, evet. Yürüyüş yolumuzda camlar var. Çünkü Odunpazarı Belediyesi'nin sıcak cam atölyesi var biliyorsunuz. Külliyenin içerisinde o sıcak cam atölyesinde üretilen camlar e, hamam yoluna kazandırılmış vaziyette. E, şimdi cam deyince aklınıza e, Eskişehir geliyor Türkiye'de.
Ama kışın çok kaydırıyor. Kaydırır. Buzda, yağmurda.
Neden? Camın ham maddesi silisyum kumu. İçine soda karıştırıyorsunuz. Soda Ayaş'ta. Peki niye Eskişehir'de çok cam fabrikaları var söyleyeyim. Eskişehir her yere çok yakın. Karadeniz'e, İç Anadolu'ya, kıyıya tam stratejik kesişme noktası. Kesişme noktası olduğu için cam yüzde yüzü geri dönüştürülebilen bir malzeme olduğu için çabuk topluyorsunuz, üretip çabuk dağıtıyorsunuz. O yüzden Eskişehir'de çok fazla cam fabrikası var. Ee, bir de Türkiye'de tek Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde cam bölümü var. O yüzden hem sanatsal hem de fabrikasyon üretim Eskişehir'de çok fazla görebilirsiniz camı. Yine gereksiz bilgiler de bugün. Ee, cam kelimesi Farsça bir kelimedir. Cam ustalarına camger deniyor.
Vay anasını.
Evet, camgerlerin de loncasına camgeren loncası deniyor.
Gel.
Pardon hocam? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Aynen az önce aynı şeyi. Kaç kere kullandınız? Kullanmayalım. Kullanmayalım. Buyurun. Camdan bahsettik. Camın ham maddesinden bahsettik. Eskişehir'de neden eski cam var ondan bahsettik. Çünkü Güzel Sanatlar Fakültesi cam burayı var ya. Camın yüzde yüzü geri dönüşüm.
Mesela.